Ağlamakla ta edersin menzili maksudunu, menzili maksudunu, gözyaşından abdest al da gözle gör mabudunu, gözle gör mabudunu. Benliğin davasını terk eyle, gafletten çekil, ah, eyle gafletten çekil. Aşık ol Kenan dilersen, görmeye maşukunu, görmeye maşukunu.
Efendim merhabalar. Hürmet ve muhabbetle selamlıyorum cümlenizi. Türkçemizde belki de en güzel kelimelerimizden birisi gönül sözüdür sevgili dostlar. Ne şiir yazılabilir, ne konuşma gerçekleşebilir gönül sözü olmadan. Gönülle ilgili olarak Hazret-i Mevlânâ Mesnevi Şerif'inde şöyle buyuruyor.
Gönül seni gönül ehlinin yani ariflerin mahallesine doğru çeker. Ten ise seni su ve çamurun hapsine sokmak ister. Aklını başına al da bir gönül dostunun sohbetiyle gönlünü gıdalandır. Git, ikbali mânevî kuvvet sahibi ermişten yani bir gerçek ikbal sahibinden iste buyuruyor. Ve gene buyuruyor ki Divan-ı Kebir'inde, gönlün varsa gönül Kâbesini tavaf et. Mana Kâbesi gönüldür. Ne diye toprak sanıyorsun onu? Allah suret Kâbesini tavaf etmeyi onun vasıtasıyla bir gönül ele alasın diye buyurmuştur. Yani hacca gitmemiz bu gönlü, gönül sahibi olabilmeyi o yoldan öğreneceğimiz için. Ama ondan ibaret zannetme diyor. Bir gönül incittin mi? Bin kez yaya olarak Kabe'yi tavaf etmeye çıksan Allah kabul etmez. Malını mülkünü ver de bir gönül al. Al da o gönül mezarda o kapkara gecede ışık versin, nur versin sana. Allah kapısına binlerce altın torbası götürsen, Allah bize bir şey getireceksen gönül getir der. Çünkü senin bir saman çöpü kadar değer vermediğin yıkık gönül, arştan da üstündür, kürsüden de, levhten de, kırılmış iki yüz parça olmuş gönülü yapmak, Allah'a hacdan da yeğdir, umreden de. Allah'ın defineleri yıkık gönüllerdedir. Yıkık yerlerde pek çok definedir, defineler gömülüdür. Kul gibi, köle gibi gönüllere hizmet için kemer kuşan da sırlar yolu yüzüne açılsın. Allah'ın sırları sana açılsın. Sana kutluluk gerekse, devlet istiyorsan gönüller almaya, ululanmayı bırakmaya bak. Gönüllerin yardımı seninle at başı beraber giderse kalbinden hikmet kaynakları akar. Dilinden sel gibi ab hayat, ab hayat akar. Soluğun Mesih'in nefesi gibi Hastalıklara ilaç olur. İki dünya da bir gönülceğiz için var olmuştur. Okuyanın dudağından çıkan sen olmasaydın hadisini duy buyuruyor. Hepimize nasip olmasını niyaz ediyorum efendim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.